Selam kabilenin kadınları ve erkekleri. on ikinci sınıf biyoloji dersinin ilk konusu olan nükleik asitlerin keşfi ve önemi ile ilgili uğurlu rakam olsun on iki sorudan oluşan bir test çözeceğiz. Bu konu aynı zamanda A Y T biyolojide de soru gelmesi muhtemel olan konulardan bir tanesidir. Soruların çözümünü dikkatle dinlediğiniz takdirde en azından bu konu için soru kaçırmayacağınıza sınavda eminim. Haydi başlayalım bakalım. D N A'nın kendisini eşlemesi sırasında moleküllerinden hangilerinin miktarı azalır? D N A'nın kendisini eşlemesine replikasyon diyorduk, hatırlayın. Ve replikasyon yarı korunumlu gerçekleşiyordu. Bunun anlamı şu, çizerek göstermeye çalışayım. Sizin iki iplikli bir D N A molekülünüz var. Bunu replike ettiğiniz takdirde eski ipliğin bir tanesini aynen tutuyorsunuz ve karşısına yepyeni bir iplik üretiyorsunuz. Ve yine diğer eski ipliği de tutuyorsunuz ve karşısına yepyeni bir D N A ipliği üretiyorsunuz. Bu replikasyon ökaryotlarda çekirdeğin içerisinde gerçekleşir. Aynı zamanda genetik materyali olan organellerde, yani mitokondri ve kloroplast organellerinde de bu replikasyon olayı gerçekleşebilir. Peki bu replikasyon sırasında hangi moleküllerin miktarı azalabilir? Guanin bazının miktarı azalabilir. Sonuç olarak yeni bir iplik, yeni bir nükleotit serisi yapmanız gerekiyor ve bunun için de guanin azotlu organik bazını kullanmanız gerekir. Metabolik enerji ya da A T P de azalmalı. Çünkü D N A replikasyonu aynı zamanda bir hidroliz tepkimesidir. Enzim miktarı hiçbir biyokimyasal tepkimede artmaz, azalmaz, her zaman sabittir ya da değişmez. Deoksiriboz şekerinin miktarının da azalması gerekir. Çünkü D N A nükleotitlerini yapabilmeniz için deoksiriboz şekerine de ihtiyacınız vardır. Yalnız burada bir şeye dikkat etmeni istiyorum. Bazen sorularda mesela guanin bazı demez. Bunun yerine şunu söyleyebilir. Guanin ribonükleotiti veya guanin deoksiribonükleotit. Şimdi bu ikisi de nükleotit olmasına rağmen aralarında temel bir fark var. Üstteki nükleotitin şekeri deoksiriboz, alttaki nükleotitin şekeri ise riboz şekeridir. Ve guanin ribonükleotiti derse bu D N A replikasyonu sırasında kullanılabilecek bir molekül değildir. Çünkü bu R N A'nın yapısında bulunabilir. Yani guanin deoksiribonükleotiti diyebilir veya soruda deoksiribonükleotit, ribonükleotit gibi bir şeyler de söyleyebilir. Orada uyanık olman gerekiyor. Velhasıl kelam, sorunun doğru cevabı guaninin, A T P'nin ve deoksiriboz şekerinin miktarının azalması beklenir. Hadi bir sonraki soruya bakalım. D N A molekülünün bir kısmı aşağıda gösterilmiştir. Şekilde K, L, M ve N ile ifade edilen bölümlerle ilgili doğru eşleştirme hangi seçenekte verilmiştir? D N A molekülüne bir göz gezdirdim. K ile L eşleşmiş, M ile de N eşleşmiş. Aynı zamanda K ve N azot organik bazları tek karbon halkalı iken L ve M azot organik bazları da iki karbon halkalı. Demek ki ben bu karbon halkalarından soruyu çözmeye çalışacağım. Hatırlıyor musun? Azotlu organik bazları biz iki gruba ayırıyorduk. Pürin grubu iki karbon halkalı azotlu organik bazlar ve pirimidin grubu tek karbon halkalı azotlu organik bazlar. Burada iki karbon, bir karbon, karbon sayıları değil karbon halkaları. Buna dikkat et. Ve pürin grubu azotlu organik bazlar adenin, guanin iken pirimidin grubu azotlu organik bazlar timin, sitozin ve şunu da hatırla. Eğer R N A'dan bahsediyorsak bir de urasil idi. Ama konumuz D N A. O yüzden adenin, guanin, timin ve sitozinden gideceğiz. Ve soruda L ile M azotlu organik bazlarını pürin grubu azotlu organik baz olarak vermiş. İki karbon halkalı çünkü. K ile N azotlu organik bazlarını da pirimidin grubu azotlu organik bazlar olarak vermiş. Çünkü onlar tek karbon halkalı. Şimdi artık burada eşleştirmelere bakmam gerekiyor. Yalnız bir şeye dikkat etmen gerekiyor. Hani D N A'da her zaman adeninin karşısına timin gelmeli. Aynı zamanda guaninin karşısına da sitozin gelmeli ya. Burada da eğer sen K azotlu organik bazına timin diyorsan eğer, o zaman L azotlu organik bazına adenin demek zorundasın. Ve geriye kalanlarda da N azotlu organik bazına sitozin diyorsan eğer, o zaman M azotlu organik bazına da ne demek zorundasın karşılık olarak? Guanin. Bu bir ihtimal. Bir diğer ihtimal daha var. Bunu da maviyle göstereyim. Şayet sen K azotlu organik bazına bir diğer pirimidin olan sitozini söylersen, o zaman L azotlu organik bazına guanin kalacak ve S azotlu organik bazına timini söylediğin takdirde M azotlu organik bazına da adenin kalacak. Aslında ben şu anda soruyu çözdüm. Bu bir yerleştirme sorusuna döndü. Yani K azotlu organik bazı sitozin veya timin olabilir. Başka bir şey olamaz. Bir bakalım şimdi. K azotlu organik bazı sitozin ya da timin olabilir. A şıkkını eledim. B şıkkını eledim. C, D, E şıklarını eleyemedim. Devam ediyorum. L azotlu organik bazı ise adenin veya guanin olabilir. Herhangi bir şey eleyemedim. M azotlu organik bazı yine adenin veya guanin olabilir. Burada da Diyarbakır şıkkını eledim. Yine devam ediyorum. N azotlu organik bazı timin ya da sitozin olabilir. Baktım. Buradan da bir şey eleyemedim. O zaman artık eşleştirmelere geldim. Yani eğer sen K'ya timin diyorsan L'ye adenin demek zorundasın. Baktım K'ya timin demiş, L'ye adenin demiş. O zaman M'ye guanin, S'ye ise sitozin kalmış. Sanki doğru cevap bu gibi gözüküyor. Ama bazen bu sorularda iki doğru cevabı da verebilir. E şıkkına da bakayım şimdi. E şıkkında K'ya sitozin demiş olabilir. O zaman L'ye guanin kalıyor. Ve yine M'ye adenin demiş olabilir. O zaman T'ye timin kalıyor. Güzel soru ama iki tane doğru cevabı var. Olsun. Sen bu tip bir sorunun çözüm yolunu anladın. Hadi bir sonraki soruyla devam edelim. Bir hücrede olaylarından hangilerinin gerçekleşmesi R N A sentezlendiğini ispatlamaz? R N A sentezlenmesine transkripsiyon deniyordu, hatırlatayım. Sonra da soruya bakayım. R N A polimerazın D N A'ya bağlanması bu R N A transkripsiyonu gerçekleştiğini ispatlar. Çünkü hatırlıyor musun? R N A transkripsiyonunu yapabilmen için R N A polimeraz D N A'nın iki ipliğinin zayıf hidrojen bağlarını kırmalıydı. Daha sonra R N A polimeraz enzimi anlamlı ipliğin karşısına R N A nükleotitlerini yani ribonükleotitleri sırasıyla taşımalıydı.
Devamında R N A polimeraz yeni üretilecek R N A molekülünün fosfodiester bağlarını kurmalıydı. Ondan sonra da R N A polimeraz açtığı D N A bölgesini tekrar kapatmalıydı. Yani R N A transkripsiyonunda tek bir enzim görev alıyor. O da R N A polimeraz. Urasil nükleotit miktarının azalması da R N A transkripsiyonu gerçekleştiğini ispatlar. Çünkü R N A'nın yapısında urasil ribonükleotit bulunur. Sen yeni bir R N A molekülü yapmak istiyorsan o zaman urasil nükleotitlerini kullanmak zorundasın. Metabolik enerji harcanması bu R N A transkripsiyonu gerçekleştiğini ispatlamaz. Sen bu enerjiyi bir sürü yerde harcıyor olabilirsin. Söz gelimi bir dehidrasyon tepkimesi yapıyor olabilirsin veya D N A replikasyonu da yapıyor olabilirsin gibi düşün. D N A'nın iki ipliği arasında hidrojen bağlarının kırılması, bu da transkripsiyon olduğunu ispatlamaz. D N A'nın iki ipliği arasındaki hidrojen bağlarının kırılması o esnada D N A replikasyonunun da yapıldığını söyleyebilir. Bana ispatlamazı sorduğuna göre doğru cevap üç ve dört, yani Ceyhan şıkkı olmalıydı. Haydi bir sonraki soruyla devam edelim. Bir nükleotitin yapısına ait şekil aşağıda gösterilmiştir. Şekilde verilen K molekülü inorganik yapılı olduğuna göre hemen bir nükleotitin yapısındaki inorganik molekül fosforik asit ya da fosfat grubu olarak isimlendirilir. K'nın adını buraya yazalım. Sonra soruyu okumaya devam edelim. Adlandırılan molekül ve bağların isimlendirilmesiyle ilgili eşleştirmelerinden hangileri kesinlikle yanlıştır? K inorganik fosfat molekülü zaten. Bunu yazdık. Şimdi geri kalanlara bakalım. Bu bir nükleotit ise o zaman L'ye beş karbonlu şeker kalıyor. Yalnız buradaki nükleotit bir deoksiribonükleotit mi, ribonükleotit mi? Bana bir şey söylemediği için buradaki beş karbonlu şeker deoksiriboz ya da riboz şekeri olabilir. M iki karbon halkalı, bunu gördüm. O zaman M ile gösterilen azotlu organik baz adenin ya da guanin azotlu organik bazlarından bir tanesi olabilir. Ve ben yine biliyorum ki bir nükleotitin yapısında azotlu organik baz ile beş karbonlu şekeri bağlayan bağın adı glikozit bağıdır. beş karbonlu şeker ile inorganik fosfat grubunu bağlayan bağın adı ise ester bağıdır. Bundan sonra bana ne sorarsa çok rahat bir şekilde çözebilirim. A şıkkını elemiştim zaten. B şıkkına geldim. L riboz olabilir. beş karbonlu bir şeker sonuç olarak. M adenin azotlu organik bazı olabilir. X glikozit bağıdır. Bu zaten kesin. Y fosfodiester bağıdır. Hayır. Y ile gösterdiği ester bağıdır. Fosfodiester bağları bir nükleik asitte, yani D N A'da veya R N A'da aynı ipliğin aşağısındaki ve yukarısındaki nükleotitleri birbirine bağlamak için fosfatın kurduğu ikinci ester bağına verilen özel isimdir. Doğru cevabı Edirne olarak işaretledim ve hadi bir sonraki soruya bakalım.
Nükleik asitlere ait özelliklerinden hangileri canlılardaki D N A ve R N A moleküllerinin tamamı için ortaktır? Bakalım şimdi. Fosfodiester bağı bulundurma. Burada öncelikle D N A için bir konuşalım. D N A iki tip olabilir canlılarda. Bunlar hatırlıyorsan halkasal D N A olabilir. Bunlar prokaryotların D N A'sıdır veya mitokondri ve kloroplast gibi organellerin D N A'sı da olabilir. Veya D N A lineer D N A olabilir. Bu ise ökaryotların çekirdek D N A'sıdır. R N A canlılarda temelde üç tip olarak bulunuyor. Bunlar m R N A idi, T R N A ve yapıya katılan ribozomal R N A ya da R R N A. Bunları da göz önünde bulundurarak önermeleri bir okuyalım. Tüm nükleik asitlerde fosfodiester bağı bulunmak zorundadır. Çünkü tüm nükleik asitler aynı zamanda birer nükleotit zincirleridir ve bir iplikteki nükleotitleri birbirine bağlamak için fosfodiester bağlarını kullanmak zorundasın. Hidrojen bağı ya da zayıf hidrojen bağı içerme tüm nükleik asitlerin ortak özelliği olamaz. Çünkü ben biliyorum ki m R N A'da zayıf hidrojen bağı yoktur. Nükleotit sayısı kadar pentoz bulundurma bu tüm nükleik asitlerin ortak özelliğidir. Çünkü bir nükleotitin yapısında bir tane pentoz şekeri bulunur. Çekirdekte sentezlenme iki açıdan nükleik asitlerin ortak özelliği olamaz. Birinci açı şu, bir prokaryot canlıdan bahsediyorsan halkasal D N A'sının replikasyonunu çekirdekle yapamaz çünkü çekirdeği yok. R N A açısından bakarsan da ribozomal R N A molekülü çekirdeğin çekirdekçik bölümünde sentezlenir ya da transkript edilir. İki açıdan da dördüncü önerme yanlış oluyor. Bana ortağı sorduğu için Ceyhan şıkkını işaretlerim ve bir sonraki soruya geçerim. Bu soru senin için çerez olur ama yine de çözelim. Hücrelerde farklı görevlere sahip R N A molekülleri bulunur. Buna göre R N A çeşitleri ve görevleri ile ilgili eşleştirme hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Birincisine bakalım. Sitoplazmadaki amino asitleri ribozomlara taşır. Bu taşıyıcı R N A'nın görevidir. Çekirdekçikte sentezlenir ve ribozomun yapısına katılır. Aynı zamanda protein sentezi sırasında amino asitler arasındaki peptit bağlarını kurar. Bu anlamda bir enzim gibi davranan nükleik asittir. Kendisi R R N A'dır. Protein sentezi sırasında D N A'daki bilgiyi ribozomlara taşır. Bu mesajcı R N A'nın ya da m R N A'nın özelliğidir. Buna göre m R N A üç olmalı. A ve B şıklarını, aynı zamanda E şıkkını buradan eledim. T R N A bir olmalı. Ceyhan şıkkını işaretledim ve bir sonraki soruya geçtim. Haydi bakalım. D N A molekülüyle ilgili niceliklerinden hangilerinin tek başına bilinmesi bu D N A molekülündeki toplam nükleotit sayısının bulunmasını sağlar? Bakalım. Bir D N A molekülündeki zayıf hidrojen bağı sayısını bilmen senin bu D N A molekülündeki nükleotit sayısı hakkında bir yorum yapabilmene sebep olmaz. Örnek verecek olursam diyelim ki bir D N A molekülünde yüz yirmi tane zayıf hidrojen bağı olsun. Bir başka D N A molekülünde de yüz yirmi tane zayıf hidrojen bağı olsun. Ben derim ki soldaki D N A molekülünde on beş adenin var. Sağdaki D N A molekülünde ise otuz adenin var. Bakalım şimdi. Soldaki D N A molekülünde on beş adenin varsa o zaman on beş tane de timin olacak. İkisi arasındaki zayıf hidrojen bağı sayısı otuz. Geriye kaldı doksan zayıf hidrojen bağı. Bunları da otuz guaninle otuz sitozine paylaştırabilirim. Sağdaki D N A molekülünde otuz adeninim varmış. O zaman timin sayım da otuz olacak. altmış tane zayıf hidrojen bağı kuruldu. Geriye kaldı altmış. Bunları da yirmi guanin ve yirmi sitozine paylaştırabilirim. Yani bir D N A molekülündeki hidrojen bağı sayısını bilmem benim hiçbir işime yaramaz. Ancak bir D N A molekülündeki fosfat grubu sayısını bilirsem o zaman nükleotit sayısını da kesin olarak bilirim. Çünkü bir D N A molekülünde fosfat grubu sayısı kadar nükleotit olmak zorunda. Toplam pürin baz sayısını bilirsem de o D N A molekülündeki toplam nükleotit sayısını bilirim. Çünkü pürin bazları adenin ve guanin idi. E ben biliyorum ki adenin kadar timin aynı zamanda guanin kadar da sitozin veya pürin azotlu organik bazı sayısı kadar toplamda pirimidin azotlu organik bazı da olmak zorunda. Bir zincirdeki pirimidin baz sayısını bilmem benim o D N A molekülündeki toplam nükleotit sayısı hakkında bir çıkarım yapmama sebep olmaz. Çünkü D N A'nın ben bir ipliğindeki pirimidinleri yani timin ve sitozin sayısını biliyorum. Ama aynı iplikteki adenin kocaman bir soru işareti ve guanin bazları sayısı hakkında hiçbir fikrim yok. Sonuç olarak iki ve üçü bilirsem toplam nükleotit sayısını çok rahat bir şekilde çıkartabilirim. Haydi bir sonraki soruyla devam edelim bakalım. Bir bitki hücresinde yapılarından hangilerinde D N A molekülü bulunur? Çekirdekte D N A molekülü vardır. Mitokondrinin de D N A molekülü vardır. Ribozomda D N A değil R R N A molekülü vardır. Şimdi bir şeye dikkat etmeni istiyorum. Plastitlerin üç çeşidi vardı, hatırlıyor musun? Bunlar kloroplast, kromoplast ve lökoplast. Ve şu bilgiyi veriyorduk. Plastitler birbirine dönüşebilir. Abi bir düşün, kromoplast nasıl kloroplasta dönüşecek? Demek ki bu dönüşümü yapabilecek genetik bilgisi olmalı. Yani plastitlerin hepsinde D N A molekülü, R N A molekülü ve kendine ait ribozomlar bulunur. Genellikle bir ökaryot hücrede sadece mitokondri ve kloroplast organelinin D N A'sı vardır gibi düşünmenizi istiyor sorularda. Ama kazın ayağı öyle değil. Plastitlerin tamamının D N A ve R N A'sı, kendine ait ribozomları, kendine ait enzimleri vardır. Bunu unutmayacaksın. Bu da bunu sorgulayan güzel bir soruydu. Doğru cevabı Diyarbakır olarak işaretledim ve bir sonraki soruya geçtim. D N A'nın hücrede yönetim ve kalıtım materyali olmasında faktörlerinden hangileri etkili olmuştur? Çocuklar, D N A yönetim molekülüdür. Çünkü taşıdığı genetik bilgiyi R N A'lar aracılığıyla ribozoma aktarır.
D N A kalıtım moleküldür ya da materyalidir. Çünkü kendisini eşler ve yeni hücrelere veya yeni nesillere aktarır. Buna göre bir şık ya da şıklar arayacağım. D N A'nın kendisini eşleyebilmesi ve yavru hücrelere aktarabilmesi D N A'nın kalıtım materyali olmasını sağlar. Ökaryot hücrelerde çekirdekte bulunmasının konuyla alakası yok. Dört farklı nükleotit çeşidi bulundurmasının da bu konuyla alakası yok. R N A'da da dört farklı nükleotit çeşidi var sonuç olarak. Sentezlenecek proteinler için genetik bilgiyi m R N A'ya aktarması, işte bu da D N A'nın yönetim materyali olmasının ispatıdır. Doğru cevabı Bursa olarak işaretler ve bir sonraki soruya geçerim. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Griffith ve sonraki yıllarda Avery ile çalışma arkadaşları Streptococcus pneumoniae, bu insanda zatürreye sebep olan bir bakteridir. Bakterilerini D N A'nın yönetici molekül olduğunun belirlenmesi için yapılan deneylerde kullanmışlardır. Bu deneylerde özellikle Streptococcus pneumoniae bakterisinin kullanılmasında veya bakterilerin kullanılmasında verilen faktörlerden hangileri etkili olmuştur? Genetik çalışmalarda veya hücre fonksiyonları ile ilgili çalışmalarda bakterileri sıklıkla kullanıyoruz. Bunun çeşitli avantajları var. Böyle laboratuvar çalışmalarında kullanılan canlılara biz model organizma diyoruz. Model organizmaların belli başlı özellikleri olması gerekiyor. Mesela gen yapısının çözülmüş olması gerekiyor. Kısa bir D N A'ya sahip olması, az gen taşıması gerekiyor. Çabuk büyüyebilmesi veya bölünebilmesi, yeni nesillerin çabuk oluşabilmesi gerekiyor ki yaptığınız değişiklikleri yeni nesillerde çok çabuk bir şekilde görebilirsiniz. Aynı zamanda maliyetsiz, yani ucuz canlılar olması gerekiyor ki Ar Ge çalışmalarında çok fazla para harcamayasınız. Tabii o zamanlarda henüz model organizmanın tanımı yok ama şöyle bir durum var. Bakterilerin D N A'ları küçük. Aynı zamanda bakterilerde plazmit dediğimiz ekstradan D N A parçacıkları olabiliyor ve bu plazmitler bakterilere çeşitli özellikler kazandırabiliyor. Mesela bir bakterinin antibiyotik direncini sağlayabilir. Bir bakterinin kapsül oluşturup oluşturamamasını da sağlayabilir. Girişi çok uzun tuttum ama konuyu anlamanı istiyorum. Avery ve arkadaşlarının yaptığı çalışmalarda da Streptococcus pneumoniae bakterisini seçmelerinin sebebi yönetici D N A'nın haricinde bir de plazmit D N A molekülüne sahip olması. Ve bu plazmit D N A molekülünde kapsül oluşturma bilgisini taşıması. Şimdi bir düşün. Plazmiti olmayan Streptococcus pneumoniae'yi alıyorsun. Kapsülü yok. Sonra bu Streptococcus pneumoniae'ya kapsüllü bir bakterinin plazmitini sen aktarıyorsun ve kapsül oluşturuyor. Yani Streptococcus pneumoniae'nın plazmit D N A'sına sahip olması bu deneylerde kullanılmasında etkili olmuştur. Aynı zamanda plazmit D N A üzerinde kapsül oluşturma genetik bilgisini taşıması, yani kapsüllü ve kapsülsüz formlarının bulunması da bu bakterinin seçilmesinde etkili olmuştur. Ancak protein sentez mekanizmalarının diğer canlılardan farklı olması diye bir şey yok. İstisnasız bütün canlılarda protein sentez mekanizması aynıdır. Ya da protein sentez mekanizması tüm canlılarda evrenseldir de diyebilirsin. Doğru cevabı bir ve iki olarak işaretlerim ve bir sonraki soruya geçerim.
R N A çeşitlerinden birine ait görsel aşağıda verilmiştir. Bu görsel bir tRNA molekülüne ait. Bu R N A çeşidiyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Bakalım, yapısında hidrojen bağları bulunabilir. Doğru. Uygun baz eşleşmeleri arasında mesela şurada adenin var, şurada urasil var. Zayıf hidrojen bağları kuruluyor. Ökaryot bir hücrede çekirdekçikte sentezlenir. Hatalı bir bilgi. Hatırlıyorsan çekirdekçikte sentezlenen ve depolanan ribozomal R N A molekülüydü. Farklı proteinlerin sentezinde tekrar tekrar kullanılabilir. Bu bilgi doğru ve şöyle doğru. Bir tRNA molekülü bir çeşit amino asit taşıyabilir. Diyelim ki bu tRNA molekülü şurada amino asit bağlama ucunda valin amino asitini bağlamış olsun. Ve tamamen atıyorum. tRNA molekülünde üç nükleotitlik kodonlar, antikodonlar bulunur. Ve buradaki antikodonda üç tane adenin ribonükleotit olsun. Protein sentezinde kullanılacak amino asitleri sitoplazmada peptit bağıyla bağlar, ribozomun içerisine taşır, burada bırakır, boşa çıkar ve tekrar sitoplazmada aynı amino asiti bağlayıp farklı bir proteinin sentezinde de tekrar görev alabilir. Yani dördüncü önermeyi de doğru olarak kabul ettim. Sorunun doğru cevabını da Diyarbakır olarak işaretledim ve bir sonraki soruya geçtim. D N A molekülü için verilen özelliklerden hangisi canlılar arasındaki çeşitliliğin nedeni olabilir? Bak, D N A molekülünün yapısını hatırlıyorsan, yapısında zayıf hidrojen bağı var, fosfodiester bağı aynı ipliğin ya da zincirin nükleotitlerini birbirine bağlıyor. Bütün D N A molekülleri dört çeşit deoksiribonükleotitten oluşuyor. Buraya kadar bütün D N A'larda bunlar aynı. Peki neden D N A molekülleri birbirinden farklı oluyor ya da farklı canlıların farklı genetik özellikleri oluyor? Bunun çok basit bir sebebi var. D N A'nın yapısındaki nükleotit çeşitlerinin sıralanması veya sayısı birbirinden farklı olabiliyor. Bunu bir örnekle göstermek istiyorum sana. X canlısının D N A'sının bir ipliğindeki nükleotitlerin dizilimi şöyle olsun. Timin, altta adenin, onun altında sitozin, onun altında da yine adenin olsun. Bir başka canlıda, Y canlısında da nükleotitlerin dizilimi sitozin, adenin, adenin ve timin olsun. Şimdi X canlısında da Y canlısında da D N A'nın uzunluğu aynı olsun. Aynı zamanda nükleotit çeşitleri de aynı ama buna rağmen nükleotitlerin dizilimi farklı. Biri çok tasalı, diğeri ise çok dakik veya saat formunda bir D N A olabilir. Mevzuyu anladıysan aslında çok rahat bir şekilde bu sorunun doğru cevabını şak diye çıkartabilirsin. Nükleotitlerin birbirine hidrojen bağlarıyla bağlanması D N A moleküllerinin birbirinin farklı olmasını sağlamaz. Çift zincirli sarmal yapılı olması falan filan yok öyle şeyler. Nükleotit sayısı ve veya sırasının farklı olması, işte anlatmaya çalıştığım şey buydu. D N A moleküllerinin farklı canlılarda birbirinden farklı olmasını sağlar. Şeker, inorganik fosfat grubu ve baz tüm D N A moleküllerinde var. Şeker sayısı da fosfat sayısına bütün D N A moleküllerinde eşittir. Doğru cevap Ceyhan olarak işaretlerim. Konuyla ilgili birinci testimizi bitiririz. Hatırlatmamızı da yapayım. Sağ üst köşede gördüğünüz gibi lütfen Biyoloji Bebesi kanalına abone olmayı unutmayın. Şayet aboneyseniz ve videoyu buraya kadar da izlediyseniz beğenmeyi de ihmal etmeyin. Teşekkür ederim çocuklar.